Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün inşallah namazda okuduğumuz dualar konusuna e, devam ediyoruz. Konumuz Allahumme Salli ve Allahumme Barik duaları. E, bu dualar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salat ve selam getirme dualarıdır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salat selam getirme konusunda çok hadis-i şerifler var. Onun için bu konuya çok önem vermek gerekiyor. O dualar, hadislerden bazılarını görelim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, bir müminin yaptığı dua gökyüzüyle yeryüzü arasında asılı kalır. Benim üzerime salat selam getirmedikçe o dua Allahu Teala'nın huzuruna yükseltilmez. Onun için dua yaparken unutmayalım. O sıralamayı dikkat etmemiz gerekiyor. Önce Allahu Teala'ya hamd ederiz. Ondan sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salat selam getiririz. Ondan sonra da e, ya şunu da yaparsak çok güzel olur. Çünkü ayet-i kerime var. Allahu Teala'yı Allahu Teala'nın isimleriyle dua edin diye ayet-i kerime var. Velillahil esmaul husna fed'u biha. Allahu Teala'nın güzel isimleri vardır. Onlarla dua edin diye ayet-i kerime var. Bildiğimiz bazı Allahu Teala'nın isimlerini sayarız. İşte Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Mümin, Ya Müheymin, Ya Aziz, Ya Cebbar, Ya Mütekebbir, Ya Evvel, Ya Ahir, Ya Zahir, Ya Batın, ne biliyorsak bu isimleri söyleriz. Zikrederiz. Ondan sonra Allahu Teala'dan isteğimizi e, söylersek daha güzel olur. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatü selam getirmeyi unutmayan dualarımızdan. Başka bir hadis-i şerif, e, kıyamet günü bana insanların en yakını, yani en yakın olacak insan dünyadayken bana e, çok salatü selam getirendir. Dolayısıyla sadece namazda değil, namaz dışında da zaten her Müslümanın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatü selam getirmesi gerekir. Bunu bir virt haline getirmemiz lazım zaten. Yine başka bir hadis-i şerifte kim bana bir defa salavat getirirse Allahu Teala ona on defa salat eder. Yani on defa onun günahlarını bağışlar, onu mağfiret eder, ona merhamet eder. <clears throat> Evet, yine başka bir hadis-i şerif, gerçek cimri olan kişi yanında benim ismim zikredildiği halde bana salatü selam getirmeyendir buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Evet, bu, şu hadislerden ve buna benzer hadislerden anlaşıldığına göre E, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatü selam getirmek özellikle namazlarımızda tahiyyattan sonra nedir? E, hayırlı bir iştir ve dolayısıyla e, bütün Müslümanların, müminlerin hayatlarında hayırlara, hayırlı şeyler kazanmalarına vesile olacaktır. Onun için e, salatü selam getirmek, namazlarda özellikle salatü selam getirmek sünnettir. Sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatü selam getirmek e, ayet-i kerimeyle de emredilmiştir.
Ayet-i kerimeyi çok duymuşsunuzdur, hutbelerde okunur. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslima. Muhakkak ki Allah Celle Celaluhu ve melekler peygambere salatu selam getirirler. Siz de peygambere salatu selam getirin diye ayet-i kerime var. Dolayısıyla bu bir emirdir. Onun için biz ne yapıyoruz? Namazlarda salatu selam getiriyoruz. Tabi bu salavatları getirmenin en güzel yolu da işte bugün göreceğimiz bu salavat dualarıdır. Tabi bunların dışında da salavat duaları var. Ama namazda bunları okuruz. Namazın dışında diğer salavat dualarını okuyabiliriz. Salavat-ı Tüncina var mesela ve ona benzer salavat duaları vardır. Peki bu salavat, Allahumme Salli, Allahumme Barik duaları nasıl ortaya çıkmıştır? Ee, baktığımız zaman e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dönemine kadar gidiyor. Yani bizzat bu duayı e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisi okumuş ve ashabına, sonra da ümmetine okumalarını emret, emretmiş veya tavsiye etmiştir. <clears throat> Evet, şimdi e, duamızı okuyalım. İçindeki kaidelere, tecvid kaidelerine dikkat edelim. Evet, e, dualar okurken auzu besmele çekmiyoruz. Tekbir getiriyoruz demiştik. Onun için tekbirle başlayacağız. Allahu Ekber. Allahumme salli ala Muhammed ve ala ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Evet, dualarda tecvid kaidelerini uygulamak mecburiyeti yoktur demiştik ama uygulanırsa güzel olur. Bunu da söylemiştik. Onun için buradaki tecvid kaidelerine şöyle bir dikkatlerimizi çekelim. Evet, Allahümme derken mim üzerinde şedde olduğu için orada biraz bekliyoruz. Salli ala Muhammed derken gene mim üzerinde şedde var. Onun için Muhammed'in diye geçmiyoruz. Muhammed diye bekliyoruz. Ondan sonra din ve burada e, tecvid kaidemiz var. Maalgunne. E, vav üzerine şedde koyuyoruz. Muhammedive, divve. Vav üzerine şedde koyup biraz bekliyoruz. Ve ala ali Muhammed derken yine mim şeddeli bekliyoruz. Muhammed derken orada galgala var. Dal harfini biraz daha açığa çıkarıyoruz. Kema salleyte ala i. Med-i mufasıl var. Orada uzatıyoruz. İb derken orada B harfi galgala yine vurgu yapıyoruz. İbrahim'e ve ala ali derken yine med-i mufasıl var, uzatıyoruz. Ali İbrahim'e derken yine B orada e, vurgu var. Kalkala yapıyoruz. İnneke. Nun harfi şeddeli olduğu için yine bekliyoruz. İdgam misli malgunne. İnneke değil inneke. Hamidün mecid normali. Biz tecvid yapıyoruz. Malgunne var. Hamidun Mecid. Mim üzerine şedde koyuyoruz ve biraz bekliyoruz. Hamidun Mecid. Burada dal harfi yine galgaledir. Onun üzerine biraz bekliyoruz. Şimdi kelime manalarını verelim. Allahümme, ey Allah'ım, salli, rahmet eyle, şanını yücelt, şerefini yücelt. Ala Muhammedin, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a rahmet eyle veya şanını yücelt. Ve ala ali Muhammed, Muhammed Aleyhisselam'ın yakınlarının, ümmetlerinin <clears throat> şanlarını yücelt. Kema gibi, salleyte, rahmet ettiğin gibi, <clears throat> şanlarını, şereflerini yücelttiğin gibi, ala İbrahim, İbrahim Aleyhisselam'ın ve ala ali İbrahim ve İbrahim Aleyhisselam ümmetinin şanını yücelttiğin, onlara rahmet ettiğin gibi. İnneke, muhakkak ki sen hamidun, övülmeye layıksın, mecidün, şan ve şeref sahibisin. Evet. <clears throat> Allahumme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Ey Allah'ım, Muhammed'e aleyhissalatü vesselam, onun yakınlarına, akrabalarına ve gelecek olan ümmetlerine rahmet et, merhametinle muameleyle onların şan ve şereflerini yücelt Ya Rabbi. <clears throat> Kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim. Aynen İbrahim Aleyhisselam'ın ve İbrahim Aleyhisselam'ın ümmetinin şanını, şerefini yücelttiğin gibi, onlara rahmet ettiğin, merhametine muamele ettiğin gibi Ya Rabbi. İnneke hamidun mecid. Muhakkak ki sen övülmeye en layık olansın. Hamd ancak sana yapılır ve e, senin şanın, şerefin tarif edemeyeceğimiz şekilde yüksektir. <clears throat> Evet. Şimdi barik duasında e, yapalım. Çünkü ikisi iç içe beraber olduğu için <clears throat> onunla beraber işleyeceğiz inşallah. Allahu Ekber. Allahumme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Evet, kelime manaları aşağı yukarı aynı. <clears throat> Allahümme, ey Allah'ım, barik, hayır ve bereket ver. Ala Muhammedin, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ve ala ali Muhammedin, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetine, yakınlarına. Kema barakte, bereket verdiğin gibi <clears throat> ala İbrahim'e, İbrahim Aleyhisselam'a ve ala ali İbrahim, İbrahim Aleyhisselam'ın yakınlarına, ümmetlerine. İnneke, e, muhakkak ki sen hamidün, övülmeye layıksın, mecidün, şan ve şerefi yüce olan sensin. Evet. Allahumme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Ya Rabbi, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, onun yakınlarına, ümmetlerine bereketler ihsan eyle. Kema barakte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim. Aynen İbrahim Aleyhisselam'a ve onun ümmetine bereketler ihsan eylediğin gibi İnneke hamidun mecid. Muhakkak ki sen övülmeye en layık olansın ve senin şanın ve şerefin çok yücedir ya Rabbi diye bu şekilde salat e, dualarımızı yapmış oluyoruz. Şimdi <clears throat> na- namaz sonunda tahiyyattan sonra Allahumme Salli ve Allahumme Barik dualarını okumamız hadislerle sabittir. Biraz önce görmüştük. Dolayısıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam okumuş ve bizlere de okumamızı emretmiştir. Onun için bu duaların tahiyyattan sonra okunması sünnettir. Yani okunmadığı zaman namaz bozulmaz ama sünnet hafife alınmış olunur. Dolayısıyla sünnet diye hafife almamak lazım. Sünnetleri de yapmamız lazım. Hep hatırlatıyoruz. Eğer farzlarımızda eksiklerimiz varsa bu sünnetler inşallah o eksikleri tamamlar. Dolayısıyla nasıl olsa sünnet diye es geçmemek lazım. Terk etmemek lazım. Bizim çok sevaba ihtiyacımız var. Biz farzları da, vacipleri de, sünnetleri de, hatta müstehapları, mübahları yapmaya gayret edelim inşallah. <clears throat> Şimdi Hanefi ve Maliki mezhebine göre bu salat selamları tahiyyattan sonra okumak sünnettir. Ee, Şafii ve Hanbeli mezhebine göre e, en azından Allahumme Salli ala Muhammed diyecek kadar salat getirmek farzdır. Onun için onlar hemen kısa hızlı bir şekilde e, tahiyyattan sonra bu ne yaparlar? Allahumme Salli ala Muhammed derler en azından. <clears throat> Şimdi sahabeler geldiler Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a e, sordular. Dediler ki Ya Resulallah biz sana e, nasıl selam getireceğimizi biliyoruz. Fakat sana nasıl salat getireceğiz bilmiyoruz. Bunu bize öğretir misin deyince Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da onlara işte bu iki e, salli ve barik dualarını öğretti. Yani bana bu şekilde salat ve selam getirebilirsiniz diye. <clears throat> Evet, şimdi e, Allahumme Salli ile Allahumme Barik arasında e, birkaç kelime farkı var. Dikkat ederseniz ikisi de aynı. İşte birinde Allahumme Salli diyoruz, kema sallete diyoruz. Birinde Allahumme Barik, kema barekte diyoruz. Diğer kısımlar hepsi aynı. Dolayısıyla ezberlemesi e, çok kolay. Şimdi Allahumme Salli ve Allahumme Barik duaları ne zaman okunur? Ee, Allahumme Salli ve Allahumme Barik duaları her namazın sonunda tahiyyattan sonra okunur. Birincisi beş vakit namazın e, her son oturuşundan sonra tahiyyattan sonra okunur. Ondan sonra ikindi namazının sünnetinde ikinci oturuştan sonra okunur. Hemen üçüncüye kadar kalkmadan tahiyyattan sonra salli barik dualarını okuruz. Ondan sonra üçüncüye kadar kalkarız. Yatsı namazının ilk sünnetinde yine aynen ikinci namaz sünnetinde olduğu gibi ikinci rekatta tahiyyat oturduktan sonra tahiyyat okuruz. Ondan sonra üçüncü rekata kalkmadan salli ve barik dualarını okuruz. Teravih namazlarını eğer, eğer dört rekat kılıyorsak, yani dört rekatta bir selam veriyorsak, o zaman yine aynen ikindi ve yatsının sünneti gibi ikinci rekatta tahiyyat okuduktan sonra salli ve barik dualarını okuyup üçüncü rekata kalkarız.
Bir de cenaze namazlarında ikinci tekbirden sonra bu salli barik dualarını okuruz inşallah. Evet. <clears throat> Ha, şuna da dikkat edelim. Tabii biz hep namaz içerisinde okumaya alıştığımız için e, sadece namazda okunur zannediyoruz. Bunlar salat selam dualar olduğu için, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salavat getirmek olduğu için namaz dışında da okuma, okuyabiliriz. Hiçbir sakıncası yok. Yataktan kalk, kalkınca, yatağımıza girince, yatmak üzereyken bu salavatları devamlı, hatta başka zamanlar mümkün oldukça okumaya gayret edelim. Sadece namazlarda değil, namazların dışında da inşallah okuyarak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gerçek manada ümmet olduğumuzu göstermeye gayret edelim inşallah. Evet. Allahumme Salli ve Allahumme Barik duaları da bu kadar.